Ters orantı problemlerinde de ne yapıyoruz? Direkt karşıya gönderiyoruz arkadaşlar. Bu da genelde hani işçi problemlerinin temelinde yatıyor. Havuz problemlerinde. Neden? İşte iki işçi bir işi 5 günde yapıyorsa bir işçi bu işi kaç günde yapar sorusunda ne olur? İşçi sayısı yarıya inerse süre ikiye katına çıkar değil mi?
10.
Daha az kişi çalıştığına göre. Evet, burada doğru orantı var arkadaşlar. 2 çarpı 5 eşittir 1 çarpı x'ten x'in 10 olduğunu görüyorsunuz. Havuz problemlerinde de yine musluk sayısı işte artarsa iş dolma süresi azalır. O yüzden ters orantılıdır diye düşünebilirsiniz. Eş güçteki 8 işçi 35 günde yapıyor. Bu işçilere eş güçte 20 işçi kaç günde yapar? Dost doğru bir orantı yapıyorum. 8 35 20 x eşit. Sadeleştirdik. 5'ler gitti. 7 4 gitti. 2 yani x 14 oldu arkadaşlar. Tabii bunu problem tarzı çözmek isterseniz, yani işçi problemlerinde bir formülümüz vardı, onu bir hatırlayalım. Pratik. Bir işi 8 işçi 35 günde tamamlıyor. Aynı işi, bakın işi buraya yazıyorduk. Aynı işi 20 işçi kaç günde tamamlar diyorduk. Şöyle pratik bir yöntemimiz vardı. Bu da zaten şu doğru orantıyı ifade ediyor aslında. Çünkü zaten x'ler sadeleşince bakın 8 çarpı 35 20 çarpı soru işaretine dönüyor soru. Evet, bir musluk boş bir depoyu 12 saatte doldurabilmektedir. Bu musluktan birim zamanda akan su miktarı. Evet arkadaşlar, bu sorularda bu bir ters orantı sorusudur tabii ki ama çok formül kullanma taraftarı değilim arkadaşlar. Yapmanız gereken bakın depoya hacim vermek. Sonra o hacimden yola çıkarak musluktan akan su miktarı üzerinden yola çıkmak arkadaşlar. 12 saatte dolduruyormuş. <clears throat> Ve diyor ki bakın musluktan birim zamanda akan su miktarı 5/3 oranında azaltılırsa diyor. Yani musluktan 5V su akıyorsa kaça düşecek arkadaşlar? 2V'ye düşecek. Çünkü 5'te 3 oranında azaltılıyor diyor arkadaşlar. 5'te 3'ünü azalttık. 5V'nin 5'te 3'ünü azaltırsak 2V'ye düşer. Şimdi şuna geleceğim bakın. Depoya hacim vereceğiz dedim ya. Bu 5V saatte 5V akarak 12 saatte dolduruyorsa arkadaşlar ne olur? 60V'lik bakın 60V'lik 12 saatte 60V'lik bir depo doldurur? Bu deponun hacmidir arkadaşlar. Depo hacmi bu. Bunu belirledikten sonra olay bitmiştir aslında. Çünkü depo hacmi değişmeyen bir hacim. Ve biz suyun ne kadar değiştiğini burada gördük zaten. Akma miktarı ne kadar değiştiğini. Evet, bu musluk boş depoyu kaç saatte doldurur? 60 V'lik bir depoyu saatte 2V, 2V, 2V kaç saatte doldurur arkadaşlar? 30 saatte doldurmaz mıyız? Saatte 2V dolduruyoruz çünkü 5V'den 2V'ye düştü bakın suyun akış miktarı. Yine sonuçta ne kadar hacimde oluyor? Deponun hacminde oluyor arkadaşlar. 60 V'lik bir hacimde oluyor. Dolayısıyla cevabımız 30 saat olmalı diyeceğiz. Bu şekilde işçi havuz problemlerini, tamam doğru orantı vardır, ters orantı vardır. Onların formüllerini biliyorsunuz belki ama mantık yürüterek arkadaşlar çok fazla böyle formüle dalmadan çözmeye çalışırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bir traktör büyük tekerleğinin yarıçapı küçük tekerleğin yarıçapının iki katıdır. Yani küçük tekerleğin yarıçapı R ise diğerininki 2R'dir arkadaşlar.
2.
Bu ne anlama gelir? Bakın tekerleklerin dişli çarklarda da bu vardır arkadaşlar. Dişli sayısıyla dönüş arasında ters orantı vardır, değil mi?
Bir Alma.
Teker ne kadar büyürse o kadar az döner yani. Ne kadar küçükse o kadar çok döner. Dolayısıyla büyük tekerlek bir tur attığında küçük tekerlek iki tur atar arkadaşlar. Çünkü bakın aralarında ne var? 1'e 2 bir oran var. Evet, 60 metrelik mesafede küçük tekerlek büyük tekerlekten 20 devir fazla yaptığına göre küçük tekerleğin çevresi kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi şunu tekrar söylüyorum. Küçük tekerlek bir tur iki tur attığında arkadaşlar R'den dolayı büyük tekerlek ya da tam tersi, isterseniz önce büyükle başlayalım. Büyük tekerlek bir tur attığında küçük tekerlek iki tur atar arkadaşlar. Bu bize verilen R'lerden vardığımız sonuç. Ne demiştik? Büyük tekerlekten 20 tur fazla atmış. Yani büyük tekerlek X tur attıysa küçük tekerlek kaç tur atmıştır?
2.
X artı 20 tur atmıştır. Doğru mu? Büyükten 20 tur fazla attı diyor. Bu soruda bize söylenen. Bir de bizim şu orandan yola çıkarak söyleyeceğimiz var. Nedir? Küçük X tur atmışsa büyüğün 2x tur atması lazım. Öyle değil mi? Yani bizim bu soruda verilen x artı 20 değeriyle bizim söyleyeceğimiz 2x değeri birbirine eşit değerler olmalı.
Netleşti mi?
Evet.
O zaman bu denklemden x ne çıkar? 20 çıkar. Yani büyük tekerlek 20 tur atmış. 60 metrelik mesafe 20 turda gidiyorsa demek ki büyük tekerleğin çevresi 3 metredir. Küçük tekerlekte isterseniz buradan devam edebilirsiniz. 60 metreyi bakın 40 turda gidiyor. X 20 idi. Yani küçüğün çevresi 1,5 metredir diyebiliriz arkadaşlar.
Zaten büyük 2R 3 ise R 1,5.
Yani şuradan da söyleyebilirdik. İsterseniz tur sayısından 60'ı 40'a bölerek de söyleyebiliriz. Aynen. Evet. 95'te böyle bir şey sormuşlar. Bir daha çıkar mı bilinmez. Aynı dediğim gibi dişli sayısı da aynı şekilde arkadaşlar. Yarıçap veya dişli sayısıyla ters orantılıdır. Çarkların, tekerleklerin dönme sayısı. A ve C sayıları sırasıyla 4, 5, 6 sayıları ile ters orantılı olduğuna göre yani A sayısı K bölü 4, B sayısı K bölü 5, C sayısı K bölü 6 demeye çalışıyor arkadaşlar. Ters orantılı demiş. Bu sayılar sırasıyla en küçük hangi pozitif tam sayılarla doğru orantılıdır? Yapmanız gereken küçük bir payda eşitlemesi arkadaşlar. Bu tarz sorular çok kafa karıştırır ama çok basit bir çözümü var. Nedir? Payda eşitleyeceksiniz. 4, 5 ve 6'nın ortak paydası nedir? Ortak katı.
60.
Kaç?
60.
60.
60. Evet, 30 kurtarmıyor. 60. O zaman şunu 15 ile genişletelim. Burayı 12 ile genişletelim. Burayı da 10 ile genişletirsek arkadaşlar. Genişlettiğimizde 10K bölü 60, 12K bölü 60 ve 15K bölü 60. Görüyoruz ki arkadaşlar bakın K bölü 60 kısımları aynı değil mi? Önündeki sayılar ne? 15, 12 ve 10. İşte bu aletler arkadaşlar doğru orantılı olduğu değerler oluyor. Yani 15, 12 ve 10 ile doğru orantılıdır. Tabi sırasıyla A, B, C sayıları 15, 12 ve 10 ile doğru orantılıdır diyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi basit bir payda eşitleme işlemiyle ters orantıdan doğru orantıya dönüştürebilirsiniz. Evet, bir çiftlikte bulunan koyunlara 30 gün yetecek kadar yem vardır. Evet, oran orantı problemlerimiz arasında ama yine çok formülize ederek yapacağımız bir şey değil arkadaşlar.
12 gün sonra 6 koyun satılınca kalan yem kalan koyunlara 36 gün yetmektedir. Buna göre başlangıçta çiftlikte kaç koyun vardı? Şimdi başlangıçta X koyun vardı. X koyuna 30 gün yetecek yiyeceğimiz vardı arkadaşlar. X koyun 30 günlük yem. Ne olmuş? Aradan 12 gün geçmiş arkadaşlar. Koyun sayısı değişti mi? Değişmedi. Hala X koyunumuz var. Ama bu X koyuna 12 gün geçtiği için X tane koyuna 12 gün sonra nedir? 18 gün yetecek yiyecek kaldı artık. 18 gün yetecek yiyecek var. Şimdi 12 gün geçtikten sonra yani X koyuna 18 gün yetecek yiyecek varken ne oluyor? 6 koyun satılıyor. Yani koyun sayımız x eksi 6'ya düşüyor. Koyun sayısı x eksi 6'ya düşünce kalan yem normalde 18 gün yetecekken kalan koyunlara kaç gün yetmiş arkadaşlar? 36 gün yetmiş. Yani biz orantıyı şurada kuracağız. Tabii ki koyun sayısı azalırken gün sayısı artıyor. Yani bir ters orantı olduğunu görüyoruz. O yüzden karşıya göndermemiz gerekiyor ve yapmamız gereken 18x eşittir x eksi 6 çarpı 36 demek arkadaşlar. 18 ile 36'yı sadeleştirdik mi işlemlerimiz çok daha kolaylaşacak tabii ki de. Buradan x'in 12 olduğunu anlıyoruz. Başlangıçta 12 koyun varmış. Yarısı gitmiş arkadaşlar. Kalan yem 36 gün yetmiş böylece. Olay budur yani. Evet, bir de bileşik orantımız var son olarak. Her iki orantı yani ters ve doğru orantı bir arada bulunduğunda da bileşik orantı diyoruz arkadaşlar. Yine tek bir orantı sabitimiz var burada da K. Bakın X ile Z nedir? Doğru orantılıdır. Neden? Çünkü biri ters orantılıdır. Neden? Birini arttırırken diğerini azaltmanız lazım ki K değişmesin. Şimdi arkadaşlar orantıya bakarken şimdi bu orantı sabiti zaten de X ile Z'yi değerlendirirken Y'yi de sabit tutarak değerlendiriyoruz. Yani bu ikisi sabitken bunlar değişmezken bu sonucun değişmemesi için bu arttığında bu azalmalı. Mesela X ile Y'yi değerlendiriyorum. X ile Y'yi değerlendirirken Z ve K'yi sabit tutacağım. X artarken Y de artmalı ki bu eşitlik bozulmasın. Yani X ile Y nedir? Doğru orantılıdır. Son olarak Z ile Y'yi karşılaştırırsak Z artarken Y de artmalıdır ki orantı bozulmasın. Yani Y ile Z de doğru orantılıdır diyebiliriz. Bu üçlü arasında bu bağlantıyı bu şekilde belirliyoruz arkadaşlar.
A, B sayıları sırasıyla klasik sorularımızdan 2, 5 ile doğru, C sayısı ise 4 ile ters orantılıdır diyor arkadaşlar. Yani A'ya doğru orantılılarda bunu yapıyorduk. A'sı 2K, B'si 5K, C'si ters orantılı dediği için K bölü 4 diyeceğiz arkadaşlar. Ters orantıyı bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, şurada yerine yerleştirelim bunları. K bölü 4 eksi 2 çarpı pardon C 5K, bakın B 5K idi. 5K eksi 2 çarpı K bölü 4, C'si K bölü 4 demiştik. Eksi 2K 50'ymiş arkadaşlar. Şuradan bir 3K'miz kaldı 5'ten 2 çıkınca. Şurada da sadeleştirirsek eksi K bölü 2'miz oldu. 50'ymiş. Payda eşitlersek arkadaşlar 6, 1 çıkarttık. 5K bölü 2 50 diyorum. Sadeleştirdim ve K'nin 20 olduğunu gördük. C kaçtır diyor. C kaçtır arkadaşlar? 20 bölü 4'ten 5'tir diyebilirsiniz kolaylıkla. A artı 1 sayısı B artı B eksi 1 ile ters. Bakın ters orantı olduğunda ne yapıyorduk? Şöyle yazıyorduk. A artı 1 B eksi 1 ile ters. Orantı sabitimizi buraya yazayım. Bakın çarpılınca sabit kalması için biri artarken diğerinin azalması lazım. C artı 2 ile bakın A artı 1 C artı 2 ile doğru orantılıdır. O zaman bunu da nereye yazacağım? Paydaya yazacağım. Bu artarken bu da artmalı ki bu değişmez. Evet, A 5 5 artı 1 çarpı B 4 4 eksi 1 iken C 1'miş. 1 artı 2. Buradan orantı sabitimizi bulacağız arkadaşlar. 6 3 ile çarptık. 3'e böldük. 6. K'miz 6'ymış. Bu orantı sabitimiz. Bu sabit kalacak. Bir sonraki turda onu kullanarak B'ye ulaşacağız. A'ya 2 yazıyorum. 2 artı 1. B'yi soruyor zaten. B eksi 1 olarak kalsın. C'ye de ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Eksi 1 artı 2. Neye eşit olmalı arkadaşlar? Orantı sabitimize, yani 6'ya eşit olmalı. Evet, şuradan 3 geliyor. 3 ile şunu sadeleştirelim. Buradan da 1 geliyor zaten. B eksi 1 2'ye eşitse B demek ki 3'müş arkadaşlar.